Üf Remzi ya. Dolaş dolaş ayaklarıma karasular indi. Remzi, burası neresi böyle? Niye durdun Necati? Ne güzel gidiyor. Necati, biz nereye geldik? Kartondan bir hapishane ve içerisinde Squid Game'e ait bazı maketler var. Şekiller var. Kare, üçgen ve yine kare. Bir de arkana bak Remzi. Gri asker, bir tane daha simge ve pembe asker. Remzi, dondum kaldım bakıyorum. Hadi çıkalım. Ama maalesef demir parmaklıklar yüzümüze kapandı Remzi. Ne oluyor böyle? Biz AVM'ye oyun almaya gelmiştik. Neresi burası? Alo, kimse yok mu? Karşı duvara bakın. Merhaba. Squid Game oyunumuza hoş geldiniz. İnanmıyorum ya. Biz bu oyuna ne zaman girdik ki? Ne zaman geldik ki? Niye bizi seçtiniz? Biz sizi seçmedik. Gördüğünüz gibi sizin yolunuz buraya düştü. Eğer oyunumuzu doğru bir şekilde oynarsanız buradan çıkışınız kolay olacaktır. Peki oyunun sonunda bir tane ödül var mı? Necati, bu zorluklarda nasıl aklına ödül geliyor hiç anlamıyorum. Aslında yemek geliyor değil mi? İtiraf et. Evet Remzi, AVM'de hatırlarsan lahmacun siparişi vermiştik. Ama onu beklerken biraz gezelim dedik. Gezerken de buraya düştük. Yani şimdi aklımda sadece lahmacun var. Şimdi sizinle sessiz karakter oyunu oynayacağız. Pardon da dış ses. Sessiz film oyununu biliyoruz. Ama sessiz karakter oyununu hiç duymamıştım. Yine karşı duvara bakın. Sizce bu karakter kimdir? Ay, dilimin ucunda Necati. Sence kimdi? Hani Ice'tı, kremdi. Ne kremi Remzi ya? Dondurmacı değil mi bu? Ha işte ha. İngilizcem kötü olduğu için ancak aklıma o kadar gelmişti. Dondurmacı, dondurmacı. Gizemli dondurmacı bu. Buldum buldum Necati. Ben bildim. Evet, Remzi 1-0 Necati'den önde. Nasıl yani ya? Seni şimdi bilin diye serbest bırakacaklar da ben tek başıma burada mı kalacağım? Hayır. Pardon dış ses. Oyunun kurallarını bize hatırlatmamıştınız. Oyunu ilk bitirene ödül olarak şeker veriyoruz. Şeker mi? Şekeri ne yapacağım ya? Ben lahmacun diyorum, siz şeker diyorsunuz. Necati, bu oyunda geçen bir şeker. Şifreli yani. Onu kazanırsak oho kaç lahmacun alacak kadar fırsat kazanırız, düşünsene. Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman Remzi. Evet, ikinci karakterimiz geliyor. Sizce bu karakter kimdir?
Aa, Necati ya, bu bizim bildiğimiz bir karakterdi ama sanki biraz daha burada farklı çıkmış gibi. Bu herkesin bildiği kaydırak ama farklı bir kaydırak. Ne olabilir Remzi, ne olabilir? Aa Necati, ötekini ben bulmuştum. Hadi bunu da sen bul da bir bir berabere kalalım o zaman. Buldum buldum. Bu karton ket, yani siyah kedi. Seni gidi kara kedi seni. Bizim oyunumuza da girdin ha? Evet bildin Necati. Durum 1-1 berabere. Şimdi tekrar duvara dönün bakalım. Bu karakter sizce kimdir? Ay, burada çok değişik çıkmış ama. Kim olabilir sence Necati? Çalıştır kafayı, çalıştır. Ama Remzi ya, ya lahmacunumuz çıktıysa? Ya bu AVM'deki pideciler de amma bekletiyorlar ha. Necati geç lahmacunu geç. Ben sana 10 tane ısmarlayacağım söz. Önce buradan çıkmamız gerekiyor. Sence bu karakter kim olabilir? Buldum buldum. Bu konuşan kedi Talking Tom. Nasıl tanıdın Necati ya? Aferin sana. Evet Necati bildin. Şimdi sıra halat oyununda. Halatlar elimizde, uzun ip elimizde. Necati orman şarkısı söylemeye de tam zamanı ha. Bir dur da lafını bitirsin. İşte halatlarınız. Pardon dış ses, bu yeniyor mu acaba? Verdiğim halatı belinize bağlayın ve çekiştirmeye başlayın. İlk düşen oyunu kaybeder. Aa, ama Necati sen benden kilolusun ya. Hemen yenersin vallahi he. Ne yapayım Remzi? Zamanında bana 10 tane lahmacun yiyorum diye kızıyordun. O zaman sen de yeseydin. Sen de biraz kilolu olsaydın. Hadi bakalım. Halatlar belimize, uzun ip elimize. Ve hazırsanız yarışma başladı. Remzi ya, sen de epey güçlüymüşsün yani. Necati dur dur, dengemi bozdun ha. Sen deliyorum. Az kalsa düşecektim Remzi. Son bir hamle, atağa kalkmam lazım. Yediğim lahmacunlar boşa gitmesin. Gördün mü dış ses? Ben yendim. Yuppi yaşasın. Necati hakikaten yediğin lahmacunların hakkını verdin yani. Sıradaki oyun nedir dış ses? Sizinle oynamak istediğim son bir oyun kaldı. Ay kolay bir şey olsun dış ses ya. Yorulduk vallahi gerçekten he. Size soğuk bilmeceler soracağım. Söyleyin bakalım. Viyana kuşatması neden bitmiştir? Remzi ya, benim okuldayken de tarih bilgim hiç iyi değildi he. Sence neden bitmiştir? Viyana kuşatması neden olmuştu ki? Bunu bile bilmiyorum. Hay Allah ya, galiba bu soruda başarısız olacağız. Süreniz doldu. Viyana kuşatması atacak kuş kalmadığı için bitmiştir. Ama dış ses ya. İkinci soğuk bilmecem geliyor. En temiz böcek hangisidir?
En temiz böcek derken ay böceklerin temizi mi oluyor? Kirpi mi acaba? Karınca? Hayır, bilemediniz, süreniz doldu. Cevap veriyorum. Hamam böceği. Ay böcek deyince içim bir ürperdi yani. Necati Bey saat kaç? Ay pardon dış ses ya. Ben bu sabah saatimi takmayı unutmuşum ki. Maalesef süreniz doldu. Saat kaçmaz ki. Yalnız gerçekten çok başarılı bir espri. Mona Lisa tablosu nerede asılıdır? Vallahi ben İngiltere diye biliyorum. Sence nerede Remzi? Belki orijinali oradadır da ama şimdi çoğu duvarlarda asılı. Süreniz doldu. Mona Lisa tablosu tabii ki duvarda asılıdır. Ve son bilmecemiz geliyor. Hangi saatte çay içilmez? Herhalde gece vakti içilmez diyeceğim ama biz Ramazan'da sahurda içiyoruz yani. Vallahi ben de çok iyi bir çay tiryakisiyim. Her saat olsa içerim. Süreniz doldu. Duvar saatinde. Dış ses, bilemedik bunları. Ama diğer oyunlarda başarılıydık yani. Kapılar ne zaman açılacak acaba? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ve kapılar açılsın. Lazerler mi? Ne yani? Şimdi bizi vuracak mısınız? Ay Remzi kaç kaç. Heh, kapı lazeriymiş Necati ya. Vay, gördün mü Necati? Kapılar açıldı. İyi de dış ses, biz şimdi nasıl çıkacağız belimizdeki iplerle? Gelsin lazerler. Remzi, belki bizim lahmacunlar çıkmıştır, ne dersin? Lahmacun! Ay Necati, dur beni bekle bari.